Merhabalar sevgili 8. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. 1. dönem 1. yazılı 2. prova videosuyla karşınızdayım. Sevgili 8. sınıf öğrencilerim, örnek yazılı sorularımız hem kazanımlara uygun hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryolara uygun olarak hazırlandı. İkinci prova videomuzu da ikinci senaryoya uygun olarak hazırladık. Sizler için ikinci senaryoda ağırlıklı olarak birinci üniteden sorular var diyorum ve senin için hazırladığımız ilk soruyu seninle birlikte okumaya başlıyorum. Fransız İhtilali ulusların kendi kaderini belirleme hakkını ön plana çıkararak milliyetçilik düşüncesinin hızla yayılmasına neden olmuştur. Bu durum çok uluslu imparatorluklarda bağımsızlık hareketlerini tetiklemiş. Osmanlı Devleti de bu süreçten etkilenmiştir. Ortaya çıkan azınlık isyanları Avrupa devletlerinin, özellikle de Rusya'nın Osmanlı üzerindeki politikalarını doğrudan etkilemiştir. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik düşüncesi Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki politikalarını nasıl etkilemiştir sevgili öğrencim? Tabii ki Rusya'nın ağzı sulanmıştır. Osmanlı Devleti de çok uluslu bir imparatorluk, bir devlet sevgili öğrencim. Dolayısıyla özellikle Balkanlarda bir sürü ne var? Slav topluluk ve Ortodoks topluluk var. Rusya bunların hepsini ne yapıyor? Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor diyoruz ve cevabımızı seninle birlikte tekrar okuyoruz. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik düşüncesi Osmanlı Devleti'ndeki azınlıkların bağımsızlık isteğini arttırmıştır. Rusya bu durumu kendi çıkarları doğrultusunda kullanarak Osmanlı Devleti içindeki Slav ve Ortodoks toplulukları kışkırtmıştır. Böylece Osmanlı'nın iç işlerine karışmak ve Balkanlarda nüfuzunu genişletmek için fırsat elde etmiştir. Ayrıca Rusya Panslavizm politikasını benimseyerek Balkan'daki Slav halklarını Osmanlı'ya karşı desteklemiştir diyoruz. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Sevgili öğrenci, Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk hayatıyla, öğrenim hayatıyla, fikir hayatıyla, askeri hayatıyla ilgili sorular seni bu sınavda bekliyor diyorum. İkinci soru da bununla ilgili. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli bir olay da askeri idadide okuduğu yıllarda yaşanan 1897 Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Yaşı küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmak istemiştir. Mustafa Kemal'in bu savaşa katılmak istemesi onun hangi özelliğini gösterir? Çok basit bir soru senin için sevgili öğrencim. Hangi özelliğini gösterir? Elbette ki onun vatanseverliğini gösterir ve cesaretini gösterir. Bu savaşa katılmak istemesi vatanseverliğinin ve cesaretinin bir göstergesidir yazabiliriz. Askeri lisede okuyan bir öğrenciden de ne bekleriz? Onu bekleriz. Sizlerden de ne bekliyoruz? Onu bekliyoruz diyorum. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Mustafa Kemal'in düşünce yapısının gelişmesinde Osmanlı Devleti'nin son dönemindeki şair, yazar ve aydınların ve Avrupa'daki aydınlanma çağı düşünürlerinin de etkisi de büyüktür. Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen yabancı aydınlardan ikisini ve bu kişilerin onu hangi yönüyle etkilediğini yazınız diye sorduk. Birinci provada neyi sormuştuk sevgili öğrencim? Yerli aydınlardan ikisini yazınız demiştik ve orada seninle hangi aydınların ismini söylemiştik? Lütfen hatırla. Bir tanesi neydi? Bir tanesi Namık Kemal'di hocam.
Bir tanesi Tevfik Fikret'ti. Bunlar hem aydın hem de sevgili öğrencim Türk Edebiyatı'ndaki önemli şair ve yazarlar. Bir de ilk sosyoloğumuz Ziya Gökalp vardı. Onun da Türkçülük akımlarından oldukça etkilenmişti fikirlerinden diyoruz. Şimdi yabancı aydınlara seninle birlikte iki tane örnek veriyoruz. Bu aydınlardan bir tanesi Montesquieu. Monarşi ve diktatörlüğe karşı çıkmış, halk egemenliğine dayalı cumhuriyet rejimini erdem olarak görmüştür. Mustafa Kemal Montesquieu'nun bu doğrultudaki fikirlerinden dolayısıyla etkilenmiştir ki kendisi ne yapıyor? Cumhuriyeti ilan ediyor sonra. Mustafa Kemal Jean-Jacques Rousseau'nun milliyetçilik, milli egemenlik, hukuk devleti ve toplumsal dayanışma gibi düşüncelerinden de etkilenmiştir diyoruz. Askerlik hayatıyla ilgili bir soruya geçiyoruz. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'ndaki faaliyetleri sırasında onun örgütçü ve liderlik yönünü ortaya koyan önemli örnekler vardır. Bu yönü dikkate alındığında Mustafa Kemal'in hangi çalışmasını bu özelliğine kanıt olarak gösterebiliriz diye sorduk sana. Sevgili öğrencim, biliyorsun ki İtalya sömürgecilik faaliyetleri dolayısıyla nereye göz koymuştu? Trablusgarp'a göz koymuştu. Zaten İtalya bu konuda da geç kalmıştı diğer ülkelere göre ve Osmanlı da Trablusgarp'a karadan ordu gönderemiyordu. Denizden de gönderemiyordu. Adalarda İtalya vardı. Bunun önüne geçmişti. O yüzden ne yapıyorlar? Mustafa Kemal gibi subaylar biz buraya gizlice girelim ve halkı örgütleyelim diyorlar. Mustafa Kemal de subay kimliğiyle değil gazeteci kimliğiyle buraya giriyor ve halkı örgütlüyor sevgili öğrencim. Yani bir ajan gibi ne yapıyor? Gizli bir kimlikle Trablusgarp'a geçiyor. Çünkü savaşmadan bu toprağı vermek istemiyor. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı sırasında yerel halkı örgütleyerek gönüllü direniş birlikleri kurmuştur. Bu birlikleri düzenli bir şekilde yönetmiş ve İtalyanlara karşı savunma hatları oluşturmuştur. Bu faaliyetleri onun teşkilatçılık yeteneğini açıkça göstermektedir diyoruz. Hemen seninle 5. sorumuza geçiyoruz. Sanayileşen Avrupa devletleri arasındaki çıkar çatışmalarının giderek artması bloklaşmaları ortaya çıkardı. Bu bloklaşmalar sonunda İtilaf ve İttifak devletleri ortaya çıktı. Biz de senden ne istiyoruz? İtilaf ve İttifak devletlerinin isimlerini yazmanı istiyoruz sevgili öğrencim. Biliyorsun ki Almanya'nın öncülüğünde Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya'nın katılımıyla Üçlü İttifak Devletleri oluşmuştu. Üçlü İtilaf Devletleri adı verilen karşı blok ise İngiltere'nin liderliğinde Fransa ve Rusya'nın bir araya gelmesiyle oluştu diyoruz. Bir provanın daha seninle birlikte sonuna geliyoruz. Sıradaki videomuz 3. prova 3. senaryoya uygun bir şekilde hazırlanacak sevgili öğrencim. Bu videoyu beğenerek ve hype puanı vererek bizi desteklemeyi tercih edebilirsin. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.